Bismillah, Allah Allah, yirmi yedi Şubat iki bin on altı, gök kapılarının buğulu mabedinden, buğulu dergahın ışığı nuru ile, erenlerin, sırrı sadıkların, cümle hak yarenlerinin, Horasan pirlerinin, enel hak aşkı narıyla, bir sistem çalışmasında daha, göğün sırlı yıldızlarıyla hak katında cem olduk. Cenab-ı Mevlam'a şükürler olsun canlar. Bu devranda talep edip gönül bekleyen, aşka düşüp teslim olanların o kırklar meydanında meclis kurulup gönüller açıldığında sırrı sadıklar, erenler nasibini toplar. İşte o anda ancak birlikte var olunacak o kapılarda pirin sadıkları bekler. Onlar kırklardır canlar, kökü bir olan, dalı bir olan, bu da kırk olandır. El ele el hakka yürünen o yolda, hırslar, kinler yok olur, ışık can erenler. Muhabbet kaynar hakkın ocağından. Sen ben gibi perdeler kalktığında, aslanla ceylan dost olur erenlerin bucağında. Bin bir çiçekten gülistan, her bir milletten şehristan, türlü kumaştan bedestan, sevginin gıdası, insanlığın şurası, barıştır ışık can erenler. Birlikten çokluğa, çoklukta birliğin, aşk içindeki yenen o aşın, muradın gönüllere derman olmaktır. O kazanlarda aşk, sevgi, muhabbet, barış yetmiş iki milleti ayrı görmeksizin, dili, dini, ırkı sorulmaksızın, her insan aşka kucak açıp hak edişi, muradı bu kazanlarda lokması pişer canlar. Bu gök kapılarının ocağından işte muradımız ayrılıksız pişen aşı birlikte yapmak, o murada varmaktır. Şeyanillah, Allah eyvallah, dem bu devrandır. Bin bir erende de baba sırrı sadıkların hüsnü himmeti, üzerimize hazır ve nazır ola. Nuru Nebi, Kerem Ali, Gülbangı Muhammed'i, Pirim Üstadım Hünkâr Hacı Bektaş Veli.
Dergahımız Şah Kulu Sultan, dedemiz Veli, kapımız gök kapılar. O gök kapıların sırlı yıldızlarında serdarımız Mustafa Kemal. Aşkımız hak aşkı, hak aşkına hu diyelim can erenler.